Turgay Güler, Ekmel Bey'in yeşil kürkü, yeni de çıktı bu türkü. Ekmel Bey'in seçim bildirgesini okuduğu basın toplantısı tarihe geçti. Baştan sona kötüydü. Kusura bakmasın ama öyleydi. Bir seçim kampanyası nasıl yapılmaz sorusuna verilebilecek en müşahhas cevap olarak kayda girdi. O neydi öyle? Ekmel Bey o bildirgeyi eline tutuşturulan kağıttan okudu. Daha da kötüsü o kağıtlara gömülüp kaldı. Bitse de kurtulsam der gibiydi. Kemal Bey'in şu kadar dil biliyor diye övdüğü Ekmel Bey'in maalesef Türkçesi sınıfta kaldı. Yanlış vurgular, aksan, nefesi doğru kullanamama ve dahası. Sonra Ekmel Bey çıkıp şöyle demek zorunda kaldı. Ses sistemine dışarıdan bir sabotaj yapıldı. Keşke öyle olsaydı. Kusura bakmasın Ekmel Bey ama bu işte bir tuhaflık var. Dilim varmıyor, edep ediyorum ama söylemeden de geçemeyeceğim. Azizim, sizinle kafa buluyor olabilirler mi? O nasıl bir slogan öyle yahu? Allah'ım Allah'ım. Neymiş? Ekmek için Ekmelettin. Espri kabiliyeti hiç gelişmemiş olanlar bile bayram etti. Sosyal medyada ortalığı kasıp kavurdu. Ekmek için Ekmelettin. Bir de bu slogana ciddi ciddi ekstra anlam yüklemeye kalkanlar oldu ki sormayın. Bir başka komedi. Çarlık Rusyası'ndan İttihat Terakki'ye müthiş izahatlar getirenler çıktı. Halkın ekmek çığlığına kulak tıkayan Çarlık da Osmanlı'da yıkıldı dedi. Vallahi dedi. Peh. Ekmel'in ekmesini al, sonuna bir K harfi bağla, ekmel çağrışımlı ekmek fiiline ulaş. İster fiil olarak kullan, ister isim. Olmadı sıfat. Sanırım 10 milyon dolarlık bir reklam kampanyasıymış bu. Yazık o paraya. Bir de kampanyada kullanmak için şarkı yapmışlar. Ama ne şarkı? Ekmeli, ekmeli, ekmeli. Oysa Ekmel Bey'e merhum Yıldırım Gürses'in Eller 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 şarkısı ne güzel yakışırdı. Aslında geç kalınmış da değil doğrusu. Eller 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 yerine ekmel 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 gerçekten daha iyi olurdu. Ekmeli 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 ile olacak iş değil bu. Ekmel Bey, siz bastırın bari. Talep edin, bunu istiyorum deyin. Yoksa çekilirim deyin. Arıza çıkarın. Ne o? Ekmeli ekmeli. Olmamış. Vallahi olmamış. Bir kez daha söylüyorum, hala vakit var. Bir gecede halledilir. Söyleyin reklamcılarınıza yapsınlar. Ekmel, ekmel, ekmel. Nakaratın sonunda da tıpkı orijinalinde olduğu gibi alkış. Süper olur azizim, süper. Ve son bir not. Şu türkünün uyarlanmış hali bile daha güzel olurdu. Müdür Bey'in yeşil kürkü, yeni de çıktı bu türkü. Şöyle, Ekmel Bey'in yeşil kürkü, yeni de çıktı bu türkü. Turgay Güler, Akşam.